Piyasa Odaklı Dakikalardan hepinize merhabalar. 9 Aralık programıyla karşınızdayız. Bu hafta yine her hafta olduğu gibi yurt dışındaki önemli gelişmeleri, ardından yurt içindeki önemli gelişmeleri ve ekonomik takvimdeki bu haftaki takip edilecek verileri sizlerle paylaşıyor olacağız. Ardından da bu verilerin ve gelişmelerin finansal piyasalar ve farklı enstrümanlar üzerindeki etkilerini değerlendireceğiz. Dilerseniz yurt dışıyla başlayalım, ardından da yurt içine geçelim. Küresel tarafta bu hafta jeopolitik gelişmeleri önden takip edileceği bir hafta olarak başladı. Hafta sonu 24 yıllık Esad rejiminin Suriye'de devrilmesiyle beraber yeni hükümete geçiş hem bölgeyi hem de bütün küreseldeki gelişmeleri yakından ilgilendirdi. Kore'de başkanın güven oyu alamaması ve yurt dışına çıkış yasağı getirilmesiyle birlikte Kospi endeksi yeni hafta %2,5 gibi sert bir düşüşle başladı. Asya tarafında Çin'de de enflasyon verileri beklentilerin altında gelmesi sebebiyle ekonomikteki soğumanın dolayısıyla da ekonomik reform paketleri ve canlandırma teşvik paketlerinin beklenmesini arttırmış oldu. O tarafta Çin'deki soğumanın küresel büyümede de negatif etki yarattığını düşünürsek önemli bir gelişme olarak önümüze çıkıyor. Çin endeksleri de hafif pozitif olarak yeni haftaya başlamış vaziyette. Bu hafta takip edilecek verilerden en önemli veri çarşamba günü ABD'de açıklanacak enflasyon verisi. Aynı şekilde önümüzdeki hafta gelecek olan FED toplantısı öncesi de FED yetkililerinin basına açıklama yapmama karartma dönemi başladı. Dolayısıyla toplantıya kadar hiçbir yetkili basına demeç vermeyecek. Çarşamba günü bu bağlamda enflasyon verisi Aralık ayı Fed'in son para politikası toplantısı açısından ne karar vereceğini de yönünü çizmiş olacak. Yine Avrupa'da da İsviçre ve Avrupa bölgesinde sanayi üretimi ve faiz kararı gibi haberler de bizi bekliyor olacak. Yurt içine geldiğimizde ise yeni haftaya salı günü işsizlik oranı ve sanayi üretimi gibi veriler gelecek. Haftanın devamında da Perşembe günü yine cari dengeyi takip ediyor olacağız. PPK Aralık ayının sonuna doğru olduğu için oradaki beklenti de yine yakından takip ediliyor olsa da bu hafta yurt içindeki en önemli gelişme Suriye'deki gerçekleşen son politik gelişmeler. Borsa İstanbul geçtiğimiz hafta momentumuna sert devam edip 10.000 sınırını aşmıştı. Yeni haftaya da güçlü bir başlangıç yapmış oldu. BIST 100 endeksi 10.000 seviyesinin üzerinde tutunma emareleri gösteriyor.
Belli başlı sektörlerde ise inşaat, taş toprak endeksi, çimento şirketleri gibi şirketler, yine keza demir çelik, Suriye'deki gelişmelerden ve oradaki ilerleyen dönemlerdeki bu birkaç quarter, birkaç çeyrek de alacaktır. Ancak önden fiyatlama ile oradaki ülke çapında olacak yeniden yapılanmanın da Türkiye açısından alacağı pazar payını fiyatlamaya başlamış vaziyette. Şimdi önce Borsa İstanbul, ardından tahvil piyasası, devamında da yurt dışı hisse piyasaları ve altın ile haftalık programımızı noktalayalım. BIST 100'de geçtiğimiz hafta %4.48'lik bir artış vardı. Bu artışla birlikte aylık artış %14'e yaklaşmış vaziyette. Kasım ayı başından beri olan rally'de BIST 100'de en önü çeken endeks banka endeksi. Aylık toplam %30.43 gibi bir artışa işaret ediyor. Devamında da %20.24'te sigorta var. Yine %23.45'lik artışta da madencilik endeksi takip ediliyor. Yeni haftaya banka endeksi biraz daha yavaş başlamış olsa da demir çelik, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, inşaat ve çimento gibi sektörlerde bulunan hisselerin oldukça güçlü bir açılış yaptığını izliyoruz. Yılın geri kalan kısmında yılın son PPK'sında beklenen faiz indirimleriyle beraber Borsa İstanbul'daki risk iştahının devam etmesi beklenebilir. Dolayısıyla bu dönemde hisse senedi fonlarında yakından takip etmekte ve yatırımları ona göre aloke etmekte fayda var. Tahvil tarafında karmaşık bir görünüm hakim. %30'un etrafında dolanan 10 yıllık tahvil getirileri yeni haftada da biraz satıcılı başladı. Ancak geçtiğimiz haftalarda ve aylarda %30'un üzerine çıkan getiri alıcıyla karşılaşıp tekrardan %30'un altına doğru gevşemiş vaziyette oldu. İlerleyen dönemlerde faiz indirimi ve dezenflasyon sürecinin devamıyla beraber de özellikle orta ve uzun vadede getiri eğrisinin bu içinde bulunduğu rakamların cazibeli olduğunu düşünmekteyiz. Dolayısıyla orta ve uzun vadeli TL yatırım yapmak isteyen yatırımcıların da yine kısa vadeli veya orta vadeli kişisel tercihlerine göre borçlanma araçları fonlarında yatırım yapması tavsiye edilebilir. Yurt dışı hisse piyasalarında da risk iştahı devam etti. Geçtiğimiz haftayı Nasdaq %3'e yakın, S&P'de yine %1'e yakın bir artışla tamamlarken sanayi şirketlerinin bulunduğu Dow Jones endeksi hafif bir zararla haftayı kapatmış oldu. Özellikle S&P ve Nasdaq'ta tarihi zirveler kırılmaya devam ediliyor. Yeni başkan Trump'ın Beyaz Saray'a girişine kadar bu risk iştahında devam etmesi öngörülüyor. Dilerseniz ons altına devam edelim ve programımızı da noktalayalım. Ons altında Kasım ayı başında gerçekleştiren ABD başkanlık seçimleri sonrası yaşanan sert geri çekilme son haftalarda yerini yatay bir görünüme bıraktı.
Ancak jeopolitik taraftaki risklerin azalması, Suriye'deki savaşın çözümlenmesi, hatta ilerleyen aylarda da Ukrayna tarafında da bir anlaşmaya varılması beklentisi ons altın üzerindeki yukarı yönlü baskının azalmaya devam ederek ilerleyeceğinin bir göstergesi olabilir. Burada ons altın fiyatlamasında bakılan bir diğer önemli veri de yine Fed'in faiz indirimleri. Fed'in de 2025 yılındaki faiz indirim patikasındaki daha ılımlı görünüm. Çünkü 50 baz puanlı bir indirim döngüsü başlamıştı ama Fed'in daha sonrasında elinin biraz daha daraldığını gördük. ABD 10 yıllık getirilerin de yukarı doğru tırmanması burada faiz indiriminin çok da agresif olmayabileceğini fiyatlamaya başlamıştı. Ons altın üzerindeki baskıyı yine bu gelişmelerde aşağı yönlü çekmiş oldu. Ancak ons altının özellikle 2024 gibi ve devamında da karışık olacak olan dünya siyasetinin olduğu bir dönemde bütün portföylerde biraz bulundurulması gerektiğini düşünmekteyiz. Bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrardan görüşmek dileğiyle.